Birlikte başaracağız.
Düşmüş saçlarım yüzümün önüne, kar taneli beyazlar içinde. Gecem dönmüş çileye, sabahı, sabahı bekleyen ökse kuşu misali. Dönse de dünya vakitli vakitsiz, hicranlar dolsa da ruhumun derinliklerine, yansa da yüreğim acılar içinde, sabahı, sabahı bekleyen ökse kuşu misali. Her günüm acı ve çilelerle geçiyorsa, bir damlacık ümit etsem de, yaşamaya inat etsem de, sabahı, sabahı bekleyen ökse kuşu misali. Ne kanatlarımda ne de bende hayır kalmadı. Gitgellerle olmak çok zor. Ümit edip de sahip olamamak da. Dedim ya, sabahı bekleyen ökse kuşu misali. Geldi, geçiyor ömür. Geldi geçiyor ömür. Su misali, su misali.